Evet çocuklar, hoş geldiniz. Ben Serkan Öğretmen. Yeni videomuzda yine baş başayız. Biz sayıları karşılaştırma yaparken tekrardan örneklerle bu konuyu daha iyi pekiştirmeye çalışacağız. Dedik ki sayıları küçükten büyüğe doğru sıralarken ya da büyükten küçüğe doğru sıralama yaparken iki basamaklı sayılar olduğunda direktmen basamak değeri en büyük olan, en e, e, büyük olan basamağımız onlar basamağına bakacağız. Onlar basamağında büyük olan e, sayımız daha büyüktür. Eğer onlar basamağında eşit ise neye bakacağız demiştik? Birler basamağına bakacağız. Birler basamağında hangi rakam daha büyükse o sayı daha büyüktür demiştik. Şimdi konumuzu tekrardan örneklerle yapmaya çalışalım. Ee, birbirinden sevimli kedilerimiz var. Kara kedimiz var ve kahverengi kedilerimiz var. Hani derler ya, kara kedi gördüğümde saçını çekti. Ben de saçımı çekip devam edeyim bakalım. Şimdi aşağıdaki sayıları küçük olan sayıdan büyük olan sayıya doğru sıralama çalışması yapacağız. Küçükten büyüğe doğru sıralama yapacağız. Şimdi ben bu iş, e, işlemi yaparken işaret kullanayım mı? Kullanmayayım. Gerek yok. Burada küçük olan sayıları bulmak için önce onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağı iki, bir, bir, iki. Biz sayıları küçükten büyüğe doğru sıralama yapacağımız için onlar basamağına baktım. Onlar basamağında en küçük rakam bir. Ama burada onlar basamağı bir olan iki tane sayımız var. on dokuz var, bir de on dördümüz var. Biz on dokuz ve on dört sayısından hangisinin küçük olduğunu bulmak için bu sefer onlar basamağı eşit olduğu için birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağında dokuz var, birler basamağında dört var. O zaman dokuz mu daha küçüktür, dört mü daha küçüktür? dört, dokuzdan daha küçük olduğuna göre bizim burada en küçük sayımız on dört. Kullandığımızı hemencecik çeltiye atıyoruz. on dörtten sonra en küçük sayımız onlar basamağı bir olduğu için on dokuz oluyor. Bu da gitti. yirmi üç ve yirmi sekiz sayısı var. Burada da her ikisinin de onlar basamağı iki ile başladığına göre ben buradaki sayının küçük hangisinin olduğunu bulmak için birler basamağına bakıyorum. Birler basamağında üç var. Birler basamağında sekiz var. O zaman birler basamağındaki üç rakamı sekiz rakamından daha küçük olduğu için yirmi üç sayısı yirmi sekiz sayısından daha küçüktür. yirmi üç ve yirmi sekiz.
Şimdi kahverengi kedimize geçelim. Yine aynı şekilde sayıları küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. Sıralama yaparken kaç basamaklı olduğuna bakıyoruz. Hepsi de kedilerimizin iki basamaklı sayılar tutmuşlar ellerinde. O zaman hemen onlar basamağından başlıyoruz. altı, dört, üç ve beş. Onlar basamağında en küçük rakamımız üç olduğuna göre en küçük sayıyı tutan kedimizi yazıyoruz. otuz iki sayısını tutmuş. otuz iki gitti. Onlar basamağına devam ediyoruz. altı var, dört var, beş var. Hangi rakam daha küçük? Tabii ki onlar basamağında dört olan sayımız daha küçük. kırk beş. Bu da gitti. altmış beş sayısıyla elli altı sayısı. Dikkat edin, altmış beş sayısı ile elli altı sayısı arasında rakamların yerini değiştirmiş. Bize burada bir acaba çocuklar burada yanılır mı, işte dikkatlerinden kaçar mı demiş. Ama biz Anadolu erkeğiyiz. Ne yapmayız? Kesinlikle bu numaraları yemeyiz. O zaman onlar basamağına baktığımızda onlar basamağında altı ve onlar basamağında beş olduğuna göre buradaki küçük sayımız elli altı. Gidip de birler basamağına bakmadık. Bizi burada kandırmaya çalışmış. Bu da gitti. Ve kalan kaçıncı kedi? Şuradaki kedimiz. Hemen yazıyoruz. altmış beş. Kara kediyle devam ediyoruz. Kara kedimiz on altıyı tutmuş, onu tutmuş, yirmi iki ve dört. Burada dikkat ederseniz sayıların hepsi iki basamaklı sayılar değil. on altı iki basamaklı, on iki basamaklı, yirmi iki iki basamaklı ama dört bir basamaklı. Bir basamaklı olduğu için direktmen bir basamaklı sayı en küçük sayı olduğu için başa yazıyorum. dört gitti. Şimdi diğerlerine küçükten büyüğe doğru sıralama yapıyorum. Onlar basamağına bakıyorum. bir, bir, iki. Onlar basamağında bir var, bir var, iki var. İkisinde de baktığımızda bir, bir olduğuna göre, onlar basamağı eşit olduğuna göre ne yapacaktım? Birler basamağına bakıyorum. altı mı daha küçüktür, sıfır mı daha küçüktür? sıfır daha küçük olduğu için on sayısını ne yapıyoruz? Buraya yazıyoruz. Bu da gitti. O zaman onlar basamağında bir olan on altı sayısını yazıyoruz. Bu da gitti. Ne kaldı bize? yirmi iki sayısı kaldı. Kahverengi kedilerimize geldiğimizde baktığımızda bütün kediler iki basamaklı sayıları tutmuş. O zaman iki basamaklı sayıları tuttuğuna göre onlar basamağından hemen başlıyoruz. iki, bir, dört, üç. Onlar basamağında en küçük rakam bir. O zaman sayımız, en küçük sayımız on iki. Gitti.
Ondan sonra onlar basamağında en küçük sayımız iki var, dört var, üç var. iki daha küçüktür. yirmi dört sayısı. Bu da gitti. Cumburlop. Ne kaldı? Onlar basamağında dört var, üç var. O zaman dört mü daha küçüktür, üç mü daha küçüktür dersek üç dörtten daha küçük olduğuna göre otuz altı sayısında yazıyoruz. En son kedimiz de o zaman kırk sekiz. Ben şimdi bunları küçükten büyüğe doğru yaptım. Tersini isteseydi bu sefer ne yapacaktınız? Bu şekilde olacaktı. kırk sekiz büyüktür otuz altı, otuz altı büyüktür yirmi dört, yirmi dört büyüktür on iki diye devam edecektik. Şimdi bu sefer işaret kullanmaya çalışacağız. Önce sayılar arasındaki ilişkiye bakmamız gerekiyor çocuklar. Sayılar arasındaki ilişkide küçüktür, büyüktür işaretini koyacağız ama uygun işareti koymamız lazım. Uygun işareti koymamız için de biz ne yapacağız? Buradaki renk renk toplardaki işte sayıların büyüklüğüne küçüklüğüne göre uygun işareti koyacağız. Bakıyoruz. yirmi altı sayısı otuz iki, kırk bir, kırk yedi. Sayıları nereden nereye doğru sıralama yaptığına bakıyoruz. Sayılarımıza baktığımızda yirmi altı, otuz iki, kırk bir, kırk yedi. O zaman buradaki sayılar hep iki basamaklı. Bakalım onlar basamağı iki, üç, dört, dört. Burada baktığımızda iki, üç, dört, dört. En baştaki sayımız en küçük sayımız olmuş. O zaman küçük işareti yapıyoruz. yirmi altı küçüktür. Bakın küçük işaretinin doğru olduğunu bulmak için de hemencecik isterseniz sol tarafına ben bir tane çizgi çekeyim. Gördünüz mü? K işaretini verdi. otuz iki, otuz iki kırk birden nedir çocuklar? Küçüktür değil mi? Evet, çünkü onlar basamağı aynı şekilde birinde üç, birisinde dört. kırk bir kırk yediden küçüktür. Sayıları bize burada küçükten büyüğe doğru sıralamış. En küçükten en büyüğe doğru sıralamış. Devam ediyoruz. Sayı toplarımıza baktığımızda yirmi dört var, on sekiz var, on iki var, altı var. Biz bu sayıları ne yapmamızı istiyor? Sayılar arasındaki işte noktalı yere küçük işareti mi gelecek, büyük işareti mi gelecek? Bakıyoruz. İlk sayımız iki basamaklı, iki basamaklı, iki basamaklı. En sondaki sayımız bir basamaklı olduğuna göre bu sayımız ne yapacağız bizler çocuklar? Demek ki bir basamaklı olduğuna göre sayıları büyükten küçüğe doğru vermiş. Bakın onlar basamağı iki, onlar basamağı bir, onlar basamağı bir. Bunun hiç onlar basamağı yok. O zaman sayıları ne yapmış? Büyükten küçüğe doğru vermiş. Büyük işaretini yapıyoruz. Büyüktür yirmi dört büyüktür on sekizden. on sekizde büyüktür on ikiden. on ikide büyüktür altıdan. İşaretimizin doğru olduğuna bir bakalım. Sol tarafa çizgiyi çektim. B işareti. Sol tarafa çizgiyi çektim. B işareti. Evet, o zaman işaretimiz de doğru. Sayılar arasındaki ilişki büyükten küçüğe doğru sıralama yapmış. Gelelim şuraya. altmış beş sayımız altmış sekiz, yetmiş üç, doksan. Sayıların hepsi de iki basamaklı sayılar. İki basamaklı sayılar olduğu için hemen onlar basamağına bakıyorum. altı, altı, yedi, dokuz. O zaman altmış beş ile altmış sekiz arasındaki ilişki altmış beş mi büyüktür, altmış sekiz mi büyüktür? altmış sekiz daha büyük değil mi? Çünkü onlar basamağı eşit olduğuna göre birler basamağına baktım. altmış beş sayısı daha küçük olduğu için altmış beşi başa yazmış. O zaman altmış beş küçüktür altmış sekizden. altmış sekiz de küçüktür yetmiş üçten. yetmiş üç de küçüktür doksandan. Yani bize burada sayıları küçükten büyüğe doğru vermiş. elli